Bir oynuyoruz. Önceden yani bir önceki bölümde burayı böyle yapmıştık. Daha bitmemişti.
Bir
Bir de buraya yapmıştık. Bir de Zez'i yenmiştik. Şimdi yeniden önce yanımda Eren ve Boran var.
Bir an.
Efendim.
Şey hani Sonic ikide e, e, neydi o kırmızının adı?
Eggman.
Ha, Eggman var ya. İşte Eggman çıkar mı acaba?
Çıktı, biz yenemedik onu.
Yenmedin mi?
Yenemedik işte onu.
Yenersin bir gün. Sonic harika bir o.
Şi-
Sonic harika bir filmlerden biridir değil mi?
Evet.
Arkadaşlar aşağıda yorum atmayı unutmayın.
Sonic'in Sonic'in üçü çıksaydı merakla merakla izlerdim ben.
Ana neyse bunlardan topladık.
Gitmeseydi keşke.
Gitti. Patlıcanı gitti.
Miran, sende şey var mı?
Ne?
Ee, neydi o ya?
Ye. Ne yapacağız hadi?
Neydi o ya?
Dans. Hmm. You. Yay.
Tickles. Hani var ya.
Two.
Tails.
Yok benim zaten şu anda sadece tek karakter bu.
Tek karakter bu mu?
Oyunda başka karakter.
Yakında açarsın ama.
Nakıl saçmak üzereyiz.
Knuckles.
Havada.
Mega güç.
Allah doğru.
Çok güzel oynuyor bir
Bak dansı kullandık. Büm büm büm.
Miran bu kendisi gidiyor ama.
Gidiyor şehrin içine düşüyor.
Oo, çok güzel. Miran. Keşke Sonic gerçekte olsaydı acaba herkes ne yapardı?
Arkadaşlar.
Hayranla bekler miydi?
Ben sana götürdüm. Sonic beni götürsene.
<laughs> Sonic beni götürsene götüme.
Eve götürsene. Tuvaletim geldi de.
Haydi. Aa yanlış yaptım.
Yanlış mı yaptın?
Evet. Direkt.
Y S K'na geldi.
Oh oh canıma da değmesin.
Boran yapma öyle.
Yes. Oo, nasıl yaptım ama lan ben onu? Ağzına.
Zıpladan aşağı attım bitti.
Miran. Var Sonic gerçekte olsaydı herkes hayranla bekler miydi acaba?
Sonic beni denize götür, yüzeceğim.
Sonic beni hızlıca bir yere götürdü yerdim ben.
Ben o zaman bakkala götürürdüm son iki. Git şuradan şey al.
Sonic beni yüzmeye götür.
Saçlarım, saçlarım bak.
Durun durun. Bir, bir Doktor Eggman geliyor. Doktor Eggman.
Hadi.
Aa biliyorum. Şey Sonic ona yumurta kafa diyordu.
Yukarı yan. Sol.
Yumurtacı.
Ay yumurtacı.
Haydi Eggman geliyor. İzleyin.
Yapamazsın bunu yumurtacı.
Ben onu yeneceğim. Bu kadar.
Yani ekmek yok işte.
Yumurtacı.
İzle. Hani önceden hatırladın mı videoda biraz bunları çözüyorduk.
Evet gördüm ben o videoda.
Çözüyorduk biraz.
Timsah.
Şimdi. Eggman.
Hayır.
Yumurtacı.
Seni yeneceğim.
Yumurtacı.
Yumurta fırlat bize.
Karnımız acıktı.
Hadi bize pişmiş yumurta ver de.
Hadi sucuklu yumurta.
Bu yumurta vermiyor, bize bomba verir anca.
Niye bize bomba veriyor? Yumurta verseydin daha iyi değil miydi?
Hayır bize yumurta verme, sucuklu yumurta ver.
Allah gittim.
Evet. Ver ver.
Karnımız çok aç.
Gittim gittim. Patlayacağım şiş.
Benim.
Patlıcan şişti, patlıcanım şişti. Patlıcanı şişirdik, midemizi gömdük, midemiz şişti.
Dur, güçlendirmeler var Eren bak.
Şu keşke üçüncü çıksaydı da.
Hmm.
Bak bunu almak üzere.
Sen açamadın mı?
Yok. Güçlendirelim hadi.
Tabii karakter.
Ding. Ding.
Ben şu... Ben de şunlar var ya.
O hediye.
Ben biraz da Tickles var ya zaten. Biraz niye konuşmuyorsun sen?
Pek konuşmuyorum ben.
Video bitti diye mi?
Yo, devam ediyor.
Ana şaşkına bak.
Şimdi evimizde yaptık.
Arkadaşlar Sonic hakkında neler biliyorsunuz?
Sadece iki tane.
Yoruma yazmayı unutmayın.
Yorumları yazın.
Ben sonraki on beş yaşında.
Ve bol bol abone olun. Like at ve ve
Ve bol bol meyve yiyin.
Sonraki izleyelim.
şey
Ne? Kanala abone olup like atmayı unutma.
ka, ka, like atmayı unutmayın.
Tam bugün,
Mesaj atın Miran Pro Eren Pro diye atın.
Yarın yirmi üç Nisan.
yani yirmi üç Nisan'da biz yarışma yapacağız.
Yarın.
Sonic'le beraber.
Miran, yarın telefonu getireyim. Sonra
İşte Eren bak, Zez'i yeniden yenelim. Zez çiğ köfte Zez.
sonra
Hadi Boran bu senin.
arkadaşlar duymadınız değil mi?
Aferin ya, aferin, aferin, aferin.
Bizim, bu bizim sırrımız. Yeni video çekeceğiz.
Efendim ama daha yarışmasında.
Sırrı söyleyeyim.
Sırrı söylemek yok. E biz bunu yapmadık ki.
Dınınını. İki, iki kere yeniyor.
He.
Fazladan puan istiyorsan.
Kaç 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 kaç.
Ben de bunu daha şimdi yendik zannediyorum.
Allah. Biz Doktor Eggman'i yenildik, yenemedik.
At at. At yıldızları. Bize gelsin de kafamızı uçturalım.
Havalılık yapalım dedim.
Allah Allah.
Zez önüme geçtin Zez. Ama dayağı yiyeceksin Zez, haberin yok Zez.
Üzgünüm arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer çok yemek yedi de.
Fasulye yemeği.
Mesela pasta.
Şimdi dövüyor.
Pizza yedim bir de. Pasta yemedim ama pizza yedim. Gerçi.
Donk.
Ben de kurabiye yedim.
Bir gitti. Bang. Gitti.
Dükkanda yedim, dükkanda.
Bang. Gitti. Yirmi bin.
iki bin milyon.
yirmi bin geldi.
Arkadaşlar videoyu tam sizden yirmi like istiyoruz.
Bir.
Yok ya yirmi like değil. Ben like
Tam bir like
Hayır.
istemiyorum.
istiyoruz.
Bir milyon like gelirse yeni yeni Sonic, ay
Like.
Bölümü gelecek.
hayır. Yeni bir tane oyunla
İlgili bir şey yapacağız.
yeni bir tane oyunla bir anda bağlanacağız.
Oyun yapacağız. Hem de ismi de geliştik yeni oyun. <laughs> Onları oynuyorsunuz ki siz. Mesela Brawl Stars.
Onları oynamayacağız ki, ben mobil oyunlar oynuyorum.
E mobil oyunlar oynayacağız zaten.
İşte Brawl Stars mobil oyun değil. Mobil oyunlarda bağlanılmıyor. altmış beş bin olduk söyleyeyim. altmış beş bin yeni skor. Boran yapma ya. Biraz önce ne kadar vefat ettirdiğini gördük.
Bravo, bravo. Sesler çıkıyor. Diya, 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 diya.
Dini. Haydi şimdi.
Pika puta kata.
Kaçı
Haydin haydin.
Tavuk kanat yeri.
kaçı kaçı. Şşş. Sessiz ol değil mi?
Hı. Ana yukarı zıplamaya.
Ne? Hala devam ediyor değil mi?
He. Arkadaşlar şimdi sizinle yapacağımız şu şeyi yapıyoruz.
Videoyu başlıyor mu?
Knuckles geliyor, Knuckles. Nereye?
Evet, dokuz geldi. Oley, oley, oley.
Cool. Arkadaşlar Knuckles hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz. Bay bay.